Pablo Escobar, tarihin en korkunç uyuşturucu baronlarından bir tanesiydi. Efsanevi kartel lideri nihayet yakalandığında 30 milyar dolardan fazla bir servete sahipti. Peki ama bu gizemli uyuşturucu baronu milyarlarını nasıl harcadı? Bugün Pablo Escobar'ın hayatından bir güne bakıyoruz. Kendi saltanatı boyunca Escobar tahmini olarak her hafta 420 milyon dolar kazanıyordu. Kokain kralının pek umrunda değildi ama her ay kazandığı paraları yeteri kadar hızlı aklayamadığı için milyonlarca dolar para kaybediyordu. O kadar çok parası vardı ki Kolombiya'da tarım alanları, depolar ve adamlarının evleri nakit parayla dolup taşıyordu. Tüm kazandığı parayı ise aklamadan veya kullanmadan önce gömmesi gerekiyordu. Gömülen ve verimsiz koşullarda saklanan paralar da fare ve haşerelere yem olmaktaydı. Yıllık tam 2 milyar dolar. Anlayacağınız parayı koyacak yer bulamıyordu. Kafanız almadı değil mi? Durun o zaman şöyle açıklayalım. Nakit paralarla geçirdiğimiz lastiklere ayda 2500 dolar harcamak zorunda kalıyordu. En büyük sorunları paranın nerede, nasıl saklanacağıydı. Hatta bununla alakalı bir efsane bile mevcut. Escobar ailesi saklanırken Pablo'nun kızı Manuela çok üşür ve hastalanır. Onu sıcak tutmak isteyen Pablo ise 2 milyon dolar kadar parayı kızı ısınsın diye hiç düşünmeden yakar. Sadık bir aile babası olan Escobar, 1976 yılının Mart ayında 27 yaşındayken 15 yaşındaki Maria Victoria ile evlendi ve çiftin Juan Pablo ve Manuela adında iki çocuğu oldu. Onun bir tarafı her ne kadar vahşi ve acımasız olsa da çocuklarıyla arası çok iyiydi. Onlarla çok iyi anlaşıyor ve bir dediklerini iki etmiyordu. Mesela kızı doğum gününde bir unicorn istiyor diye satın aldığı ata kanat ve boynuz eklettirdi. Bir Meksika geleneği olarak bilinen ve özel törenlerde içi şeker ya da oyuncakla doldurulan pinatas isimli unsurlar çocuklarının doğum günlerinde şeker yerine parayla doldurulmaktaydı. Aynı şekilde karısına çok aşık ve düşkün bir adamdı. Yani bir yandan uyuşturucu kaçırma işinden çuvalla para kazanırken bir diğer yandan da iyi bir aile babası olduğu söylenebilmektedir. Ayrıca bir dönem yaptığı hayır işleriyle halkın gözünde bir kahraman imajı yaratmayı da başardı. Kötü ününe rağmen Escobar, Kolombiya'daki fakirlere yardım için bir kuruluş kurdu. Hastanelere ve kiliselere yardım yaptı. Futbol stadyumları ve parklar inşa etti. Pablo Escobar, fakirlere yardım etmesi yüzünden Robin Hood takma adını kazandı.
Kendisi ve ailesi için satın aldığı 20 kilometre kare büyüklüğündeki Puerto Triunfo'daki evi içerisinde hayvanat bahçesi bile olan saray mahiyetinde bir malikane olarak tasarlattı. Zürafaların, su aygırlarının, fillerin ve daha başka pek çok türün bulunduğu hayvanat bahçesinin haricinde tenis kortu, hava alanı ve futbol sahası gibi tesisler vardı. Don Pablo, El Padrino, El Señor, El Doctor, El Magico ve El Baron takma isimleriyle de tanınan Escobar'ın malikanesi vefatından sonra bir tema park haline getirildi. 80'li yıllarda dünyadaki uyuşturucu pazarının %80'ini elinde tutan Pablo Escobar'ın zirve yaptığı miktar tahmini olarak 30 milyar dolar. Uyuşturucu ticaretinin en yoğun olduğu zamanlar Escobar günde 15 ton kokain kaçırıyordu. Ayrıca Pablo Escobar sadece parasını bir yerden bir yere götürmek için bir jet aldı. Escobar'a uçak tekerleklerine kokain saklayabilecekleri söylendi. Buna göre her gün 500 bin dolar kazanabilirdi. Escobar yine yoğun bir baskıyla arandığı dönemde Kolombiya hükümetiyle bir anlaşma yapıp teslim oldu. Kokain kralı La Catedral adını verdiği kendi hapishanesini kurdu. Orada onunla beraber kalacak suçluları ve ziyaret edebilecek insanları bile kendi seçti. Hapishanede jacuzzi, bar, futbol sahası ve şelale vardı. Ayrıca verilen bilgilere göre bu hapishanedeki görevliler uyuşturucu kaçakçısı tarafından görevlendirilmiş adamlardı. Zirvede olduğu dönem siyasete de atılan uyuşturucu baronu 1982 yılında Kolombiya Liberal Partisi'nden seçimlere girip Kolombiya Temsilcileri Odası'na yedek üye olarak seçildi. Siyasi güç elde ederek polis ve halk desteğini arkasına aldı. Seçim sonrası halihazırda ABD, Porto Rico, Meksika, Venezuela, Dominik Cumhuriyeti ve İspanya gibi ülkelerle olan uyuşturucu trafiğini artırdı. Escobar'ın en büyük korkusuysa suçluların iade edilmesiydi. Son yıllarını Amerikan hapishanelerinde geçirmek istemiyordu. Suçlu iadesiyle alakalı kanun değişikliği yapılmasını önlemek adına Escobar, Kolombiya'nın borçlarını ödemeyi kabul etti. Tahmini olarak 10 milyar dolar. Medellin kartelinin bir üyesi olan Jairo Velázquez Vázquez yaptığı bir açıklamada milyonlarca dolarlık uyuşturucunun sahibi olmasına rağmen El Baron'un kokain kullanmadığını söyledi. Sadece birkaç bira içtiğini ve asla sarhoş olmadığını da sözlerine ekledi.
Gelelim bu adrenalin ve suç dolu hayat hikayesinin sonuna. Su testisi su yolunda kırıldı. Escobar 1993 yılında girmiş olduğu silahlı çatışmada vurularak hayatını kaybetti. Bununla birlikte Amerika, Escobar'ın vefatını tarihteki en büyük insan avı olarak nitelendirdi. Ailesine fazlasıyla düşkün olan Kolombiyalı uyuşturucu baronunun yakalanmasının sebebi oğluyla yaptığı uzun telefon görüşmesi oldu. Oğluna göre ise babası ailesini korumak için bile bile sona gitti. Çünkü hayatının hiçbir döneminde telefon kullanmayan ve telefonun hayatının sonu olduğunu söyleyen babası o gün oğluna 7 kez telefon açmış. Buna ek olarak oğluna hep eğer bir gün kuşatılacak olursa silahındaki 14 kurşunu düşmanlarına, son kurşunu da kendisine sıkacağını söylermiş. Dünyanın gelmiş geçmiş en ünlü suçlusu ve dünyanın en zengin 7. adamının hayatı kısaca böyle geçti. Dünyada uyuşturucu denildiğinde ilk akla gelen adam Pablo Escobar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.